Sonra.
Amına koyayım.
O gelir kardeşim.
Dolmuşa mı bineyim derim bana.
Ne bileyim nasıl geleyim falan da.
Adam bildiği kütüphaneden dikmene yürümüş amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bu adam nasıl çıplak kalınır amına koyayım.
Bu kadar kanka bu.
2'de yola çıktı, 7'de ben geldim yazdı amına.
Söyle.
İki özellik mi?
3 bu 3 yok amına koyayım.
Tamam söyle.
<laughs>
Volkan söyle.
<laughs> Yok la benim var bu arada Umut.
Volkan söyle.
3 dur bak düşüneyim vardır
Volkan söyle. Volkan söyle.
Kanka ben Umut'la böyle birebir vakit geçirmekten cidden zevk alıyorum.
la aklıma gelmiyor gerçi.
Hı.
Aynen ben de akıyor.
Harbi sarıyor muhabbeti.
Hı.
Yok oğlum mal mısın? Düşüneyim kanka nasıl hemen geliyor?
İşe yarar.
Ara PUBG iyi oynuyor bir de bu kadar. Hani iyi.
Yok la vallahi var oğlum.
Sağ ol kanka ya.
La ciddi diyorum amına koyayım.
Bu kadar az özelliğimin olması beni mutlu etti.
Ha hayır yok yok hayır şey.
Hı.
<laughs> Bir dakika geliyor da aklıma.
Kanka Umut'un atılımcı olması güzel.
Ha evet girişimci bunu
İkinci.
Atılımcı, girişimci böyle.
diyecektim işte amına koyayım.
Hani seni bir şeylere yönlendirebilir.
Üçüncü bir.
Şu an bunları pek ciddiye almıyoruz belki ama ileride böyle bir fikir attığı zaman
Hı. Hı.
Lazım olur.
Hı.
lazım olursun yani.
Hı.
Ha.
<laughs>
Bence Umut dert de dinliyor <laughs> bu arada. Yani Batu kadar olmasa da
Hı.
Ne? Dert dinliyor mu?
senden iyi dert dinliyor yani.
Ben dinlemem.
Tufan dinlemiyor ki amına.
Sevmiyorum.
<laughs> Ben direkt amına.
Siktir et.
Sen Tufan derdini anlatıyorsun, Tufan böyle amına.
Hadi en azından öneri veriyor da bu piç. Çak.
Olur olur yeriz.
O boza bakan KS geleceğim mi? İyi iyi.
Hadi say.
3 kanka.
Say. <laughs>
<laughs> Düşünüyorum kanka.
Herkes çok derin düşünüyor amına.
Düşünüyorum.
Ama harbiden öyle.
Yürekli yürekli çocuk kanka, tamam mı?
Çok yürekli bir çocuk ikinci.
İkinci kanka.
Üçüncü bayağı iyi.
<laughs> Bayağı yürekli bir insan.
Bayağı yürekli.
İkinci dur düşünüyorum. Neydi onun adı?
Yani.
Kanka ben de biliyorum. Benim çok iyi özelliğim yok ya.
Var la var.
Çok uzatmayalım.
Düşünüyorum oğlum, düşünüyorum dur. Dert dinliyor kanka, evet. Bu bir kere şey benim bir eski sevgilimle olan olay dinlemişti.
<laughs>
İsim vermeyelim de şu an videodayım.
Tamam.
Şu an yeni kanka YouTube'a atacağım.
Niye kanka? Niye video?
Lazım olur Umut'un iyi
YouTube'a atacağım lan, şaka yapmıyorum.
Biz bunları mı konuşuyoruz kanka?
YouTube'a atacağım.
At.
iyi huylar kanka.
Sarvagon genel toplantı falan.
<laughs> Yok yok. Her neyse.
Şu an Sarpedon.
<laughs>
Kaç yılın kaldı? 7 sene mi?
10 yıl falan.
Dert dinliyor kanka. Üçüncü kanka düşünüyorum düşünüyorum. Ara sıra böyle fazla böyle şey korunaklı davranıyor. İyi misin? Nasılsın?
Bana hiç yapmıyor kanka.
Çünkü seninle her gün beraber oluyoruz genelde.
Evet, Tufan'dan başlayalım.
Yok amına koyayım. Harbi benim zor
Tufan.
Kim iyi huy?
ha.
Umut'tan başlıyor sen, sonra ben. En son ben.
Ha.
Ben başlıyorum şu an.
Evet başla.
Benim çok var mı la bilmiyorum ki amına koyayım.
Ben yani
<laughs> Sıfır, sıfır özellik.
Çok iyi bir insan.
Buna yaptım mı? Buna var bir iki tane iş.
evet
<laughs>
Var var var. Var var.
şey bak sanki
Yağmurlu havada gidip alıyordum kanka bunu.
Oo.
Öyle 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 öyle. Ne sandın ha?
İyisin iyi.
Valla Tufan benim böyle hayatımda yani benim ortaokulda pek gibi gerçek samimi arkadaşlıklarım olmamıştı ve Tufan böyle 9'da çok samimi olmasak da hani böyle biraz beni geçiştiriyordu.
Tufan'a tapıyordun kısaca. Kısaca Tufan'a tapıyordun.
Hayır tapma değil de böyle
<laughs> Siklemiyorum 9'da. Aynı şu siktir et ha.
aynen geçiştiriyordu. Mesela ben bir şeylerimi anlatıyordum çok dinlemedi ama 10'da 11'de böyle gerçekten kardeşini gördüm.
Siktir et ama.
<laughs> Kanka çünkü biz dayaktan sonra böyle oldu. Dövdük kanka sonra şey anladı.
Aynen aynen. Ondan sonra değiştim ben.
Çok yakın böyle kardeşini hissettiğim anlar oldu. Hatta bazen çok mutlu oluyordum Tufan'la çok yakın arkadaş olduğum için. Yani yanındayken böyle bazen tedirgin olursun ya birileri olurken.
Eyvallah.
Tufan'da onu hiç hissetmedim. Hani çünkü hep böyle arka çıkacak biri olduğunu düşünüyorum. Hala da öyleyim zaten.
Ya boş yapma dur ama.
Yani o yüzden her zaman beraberim Tufan'la.
Eyvallah eyvallah.
Samimi çocuk, seviyorum kendisini.
Ananı
Bazen böyle herkesin sinir ettiği huylar oluyor tabii ama
Aha, resmiyete gidiyordur.
En çok beni sinir ediyor kanka, merak etme.
<laughs> Haklı. Haklı.
genel olarak seviyorum yani. Samimi dürüst çocuk.
Eyvallah.
Her zaman arkacı.
Bitti mi?
Bitti.
Volkan sendeyiz.
<laughs> Yok ama.
İyi huyumu sayıyorum.
Volkan.
Orospu
<laughs>
İyi
çocuğu <laughs> alakası şeyine bak amına koyayım.
Yok ki.
Sikinde değil kanka.
Kanka şey.
Tamam isim vermeyin, isim vermeyin.
Sesini al.
Yok yok.
İsim vermeyin, isim vermeyin, YouTube'a atacağım.
Oho.
İsim vermeyin.
Ne diyor?
Volkan ses dinle artık ya.
İsim vermeyin, YouTube'a atacağım.
<laughs> Ya artık ne ya? Kanka şey.
Ne?
Paylaşımcı. Çok paylaşımcı. Ben bu kadar paylaşımcısını görmedim ama. Vallahi lan.
Eyvallah.
Bencil değil işte. <laughs> Bayağı paylaşımcı.
Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Kanka çalışkan bir çocuk.
Volkan ileride psikolog olacak.
<laughs> Sırakla koyduğun her şeyi yaparsın.
<laughs>
Kanka Tufan da iyi bir arkadaşım.
Oo resmi.
<laughs> Oho.
Oo, 12 yıl sonra anladım.
Oo. Oo.
Geç oldu ha.
Kanka Tufan benim için çok fedakarlık yaptı bu arada.
Ne yaptı kanka bu adam senin için?
Yaptı lan.
Yapmışımdır yapmışımdır.
Vallahi yaptı ya.
Ne yaptı kanka? Çok merak ediyorum.
Vallahi yaptı ya. Kanka böyle ikili olayları falan yaptı bu arada.
İkili olaylar ne?
Hani zor günümde falan yanıma geldi kanka.
Ne lan? Ha evet.
Dert dinlemese de geldi.
Var olay.
Şey mi dedik yani geri şey mi dedi?
Vallahi var lan.
Siktir et.
Yok kanka harbiden geldi.
Yok lan yok lan.
Ben bir kere Tufan'ı çok kötü bir halde görmüştüm. Ağlayarak benim kapıma gelmişti amına.
Ha içeri.
Tamam, isim vermek. YouTube'a atacağım onu kesin, haberiniz olsun.
Aklıma gelmiyor.
Atma kanka.
Atacağım atacağım.
Oğlum bu.
Ya atma boş boş yere ya.
Atacağım atacağım.
Neyse.
Atacağım.
Böyle kanka şu an aklıma o kadar geliyor.
İyi eyvallah.
Ama güzel işleri bir de bu işte var.
Oğlum ben Tufan'ı bir kere ağlarken görmüştüm, hatırlıyorum.
Ben Tufan'ı ortaokulda bir kere
Ama
Düştüm
ağlarken gördüm.
kıyamamıştım ya. O kadar
amına koyayım.
Ben o ağladığında ben ölecektim ama.
Düştüğümde değil mi? Kanka düştüm bir düştüm amına koyayım, çok canım acıdı.
Ama nasıl ağlıyor?
Kanka o canım acıdı ha.
ben Tufan'ı bir kere ağlarken gördüm. O kadar tatlıydı ki yemin ederim kıyamamıştım ya. Çok kanka lisede bir yere ağlamıştın.
Ne zaman lan?
Neyden ağlamıştın ya?
Niye ağladın amına koyayım?
Buymuş.
Olabilir lan, ağlamışım.
Bir şeyden ağlamıştın. O kadar tatlı ağlıyordu ki yemin ederim böyle. Çok üzülmüştüm. Çok tatlı ağlıyor.
Neyse say hadi say Batu. Batu da yok.
Bakayım.
Kanka.
Tamam başlatmış baş.
Ben başlattım.
Keseriz ha.
Bu Tufan güzel huyu değil mi? Tufan güzel huyu yok ama paylaşımcı kanka.
Ha güzel. <laughs>
Ara sıra ben buna küfür ediyorum falan filan, düzeliyor böyle, dert dinlemeye falan başlıyor.
Siktir git iyi yana bak.
Cidden de dinlemeye başlıyor kanka.
Yo arada dinliyor, arada dinliyor.
Ara sıra böyle bir önerileri var kanka böyle. Saçma sapan önerileri var ama olsun.
Ben bunu çok gece konuşuyordum daha eskiden geceleri.
Üçüncü kanka. Düşünüyorum, düşünüyorum. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir?
<laughs>
Ne olabilir kanka? 12 yıllık arkadaşımı tanımıyorum, dur. Yani
Çok. Hadi orası çocuk sayfallı bir şeyler amına. <laughs> Allah amına.
<laughs> saf olmasını seviyorum kanka. Bence canım saf.
Eyvallah.
Aynen bayağı saf.
Saf.
Eyvallah.
Şimdi Volkan'dan başlıyoruz.
Batu'nun iyi yanlarını saydık mı?
Yok Volkan sonra ben.
Gidiyoruz işte. Ben mi bu sayayım?
Kimi sayıyoruz?
Say kardeş.
Tufan, Umut sen sayıyorsun.
Oğlum ben kimi sayıyorum?
Say say say.
Volkan'ı sayıyorsun.
Say Volkan.
Benim.
Ha yok ki amına Volkan sinirliyim ben bu ara amına. Evine ilk çıkmazsak sıkıntı yok da.
Kanka adam evimi boşaltmak istiyor.
Kanka vermiyor amına koyayım.
Ha.
Şu an kim tutuyor? Kaydı kim alıyor?
Batu al şunu. Ver ver alayım.
Bir alın kanka, fark etmez.
YouTube'a atacağım, haberiniz olsun. Bugün itibariyle YouTube'dasınız.
Aa.
Bana şu şeyi versene.
Ne?
Füzyon muydu neydi abi? Bir tane ondan alayım.
Vereceğim. Başlayın hadi.
Aa onu ben de alayım.
Tamam.
Daha iyi gider bu arada.
Başlayın.
Aa, YouTube açsa anneme denk gelir kanka o da.
Anlatırken ben.
Video.
Şimdi
Ha, bira da var. Eyvallah.
şunu şuraya koyayım.
Bunu hiçbir yere atamayacağım.
Şimdi biz Volkan'la genelde okuldan...
Hayda. Video. Ananı amına.
Dur şunu durdurayım burada. Başlıyorum.
Başlayalım bakalım.
Gülme piç.
Oğlum insanın aklına gelmez ki her bölümde.
Gelmiyor kanka bir anda. Gelmiyor ki bir anda.
Volkan böyle birebir de kalınca bazen ortamda falan çok takmıyor. Genel olarak takmıyor. Ama birebir de kalınca biz Volkan'la çok dertleştik. Okuldan gerek dönerse
Evet.
Harbi full dertleşiyorduk bu kişiyle ya.
falan. Hayata dair böyle her şeyi konuşuyorduk yani. İleride ne yapacağımıza dair falan, ne olacağız, nasıl bir...
Hala bir sik olamam.
<laughs> Hala olamadık ama işte bir umut öyle konuşuyoruz ne olacağız diye.
<laughs> Gören çok bize iş verir amına koyayım YouTube'dan.
Dert dinliyor. Her zaman bir böyle içimde bir sıkıntı bir şey olduğunda ona her zaman bir çözüm bulun. Yani bulmaya çalışıyor kendisi. <laughs> Çok da bulamıyor ama
Oğlum.
Psikolog buluyorum lan sana.
Buluyor buluyor.
bulmaya çalışıyor.
Şu piçe bulamadım.
En azından rahatlatıyorsun içimi.
Bana bir çözümün yok ki kanka çünkü.
Yok da bana çok çözüm oldu ya.
Oğlum sigarayı sigaraya sürtünce çok çabuk bitiyor.
Yapma.
Burnuma böğürtlen kokusu geliyor gerizekalı.
Amına koyayım düşünce de gelmiyor ya. Artık orospu çocuğunun tipine bak. <laughs>
Küfür yok, küfür yok.
Allah Allah.
Kentsel dönüşüm.
La kapat şarkıyı, telif mi yiyek? Şerefsiz.
Oğlum adam para kazanamayacak.
Attığın an silinecek biliyorsun değil mi? Attığın an
Lan
Niye?
silinecek komple. Şarkıların hepsi telifli.
Hayır silinmez, sadece para kazanamaz.
para parayı para kazanamıyor.
10 tane şarkı var burada.
Zaten
10 tane şarkı.
Kardeşim isterse 100 tane olsun, ben YouTuber'ım.
kazanamaz zaten.
Kazanamam lan en azından bir
Para kazanamaz zaten
O
Oğlum
kazanmıyor.
YouTuber'mış kanka.
ben YouTuber'ım oğlum, ben biliyorum. Ben her şeyine baktım.
Para kazanmıyor zaten.
Para kazanmıyor zaten.
Oğlum zaten
Para için başlıyor, ne olacak kanka?
<laughs> ondan kazanamam artık. Üçüncü videoda kazanırız.
Millet abone olur ama.
Neyse ki bunu pistolde siktim ya. Oradan bir para gelir.
Siktir.
Oğlum üşüdüm ha.
Hadi la. Tufan sen de.
Hadi.
Kim Volkan'a mı?
Volkan.
Kanka ben bu salakla çok vakit geçiriyorum. En çok aranızda vakit geçirdim. Ben buna bayağı rahat güveniyorum. Hepinize güveniyorum da. Buna direkt hani çok kolay yani her şeyi anlatıyor. Zaten her şeyi de anlıyor. Ben mimimden anlıyor her şeyi <laughs> orospu çocuğu. Bu yüzümden anlıyor direkt.
Ha, ben bir şey eklemek istiyorum.
Hı.
Mesela Volkan'la artık nasıl bir şey içten bir şey kurduysak hiç mesela birle bir şey konuşuyorum. O an sadece yüzüme bakarak benim tamamen içimin ne olduğunu olduğu gibi anlıyor böyle.
Her şeyi anlıyorum kanka.
Bildiğin kopyasını çıkartıyor.
<laughs>
Hatta göz göze geldiğimizde zaten patlıyoruz ikimiz de.
Aynen kanka. Hepinizde
Tam böyle
Biliyorum kardeşim.
var biliyor musun?
Sınavda oluyordu eyvallah.
çok iyi iş okuyor. Oradan ekleme bitmiştir.
O bilgilendirme yaptı ara kanka.
Hadi Tufan.
Kanka işte o dediğim gibi bununla ya bu yakındık ya eskiden zaten evler falan
Volkan güzel bak.
Ha?
yakındı ya.
Ben açayım mı? Sen kapat, ben açayım.
Rahat oluyordu gidip gelme bir şey oluyor direkt geliyordu ben de gidiyordum
Ben açmadım ki.
Hı.
falan. Öyle bunu bir de bunda çok kalıyorum ailesine daha yakınım bunda falan filan.
Hı.
Öyle, o iyi yani. Senin de öyle. Hepinizin öyle de gerçi. Bunda daha çok gidiyorum. O güzel yani bunlar. Bu kadar. 3 tane bu kadar.
Ben açayım mı?
Üç tane olmadı, iki
Kapat.
Oldu oldu 3 tane.
tane oldu. İki tane oldu.
Amına koyayım ne ekliyorum.
Da o <laughs> sessiz oğlum, telif yiyeceğiz.
Anasını sikecektir. Kapatayım aç.
Hadi.
Kanka dediğim 3 tane de fazla saydım bu arada da.
Üçüncü.
Başka kanka öyle ya bir de birebir kalınca aynı. <laughs> Kanka işte bununla birebir kalınca kendi bokuma da derdime çare buluyor yani bu konuşuyor direkt anlatıyor.
Üçüncü.
Anlıyor yani psikolog gibi harbi.
Psikolog. Sen her...
Bir de hocalarla anlamadığım bir yakınlığı var kanka ya onu bilmiyorum.
Volkan psikolog. Volkan psikolog kanka.
Öyle öyle.
Volkan psikolog.
Öyle öyle. Kanka hocalarla bir anlamadığım yakınlığı var.
Oğlum. Oğlum.
Görüntülü falan yapıyor.
Adam kara bela gibi la.
Veli hocayla dertleşmiş kanka. Akar tuvalet aldı ama.
Adam kara bela gibi la.
Veli ama vodka içiyorlar ya.
Adam kara bela gibi la. Gudubet la.
Zeycan'a emri vaki yapıyor. Ne yazdın sen amına koyayım?
Dur bakayım.
Tamam şey isim vermeyin beyler.
Hoca oğlum hoca.
Tamam oraya ben sansür
İzlerler mi izlerler.
Ali Hoca sağ ol hoca.
atarız.
<laughs> Kanka ben sağ...
Tufan kanka. Hocaya sağ ol yazıyor ama hoca yazıyor.
<laughs>
Adam parası var. Attırır okuldan amına. <laughs>
Yok lan yok. Bu kadar.
Zeycan ödev atamıyorum.
Zeycan'a ödev yok yazmış. Ödev atar. <laughs> Bu kadar.
Biliyorum canım.
Say Batu.
Şey
Hı. Bütün film izlemeye gidelim.
Harbi ya kaçak.
Üşüdüm biraz ben de.
Volkan mı? Volkan'ın pek güzel bir yok kanka. Genel olarak bana bir zararı var kanka.
Zararı hepimizin sana zararı var ama.
Kanka iyi dinleyici, evet dinleyici. Benim kadar olmasa da iyi bir dinleyici.
Sen bu arada eskiden iyi bir dinleyiciydin.
Şu an dinlemiyorum evet biraz.
Ne alaka oğlum, ben diyorum size.
Volkan aldı biraz yerine kanka.
Ben diyorum size hani bir sıkıntı varsa söyleyin, halledek amına koyayım.
Ya o öyle değil amına koyayım aynısı.
Oğlum sizin hep aynı olaylarınız yok mu oğlum? Hep aynı olaylar.
Aynı zaten.
Ben her zaman aynı açıklama yapıyorum size.
Doğru, bu da doğru diyor.
İyi bir dinleyici kanka. Birinci, tamam mı?
13K alamadık.
İkinci kanka.
Hı.
Destek çıkıyor kanka.
Laptop.
Hani rahatlatıyor ama bazen şey çözemiyorum. Hani acaba beni rahatlatmak mı için yapıyor yoksa şey hani gerçekten öyle mi? Bir şey atıyorum mesela, acaba böyle mi diye. Hani acaba beni rahatlatmak için mi? Acaba hani doğru
Gerçek mi yalan mı?
Ha, samimiyetten mi falan.
gerçek mi? Hani samimiyetten üzülmeyeyim mi diye.
Yok vallahi ne gerçek sonu söylüyorum. Seni hiç rahatlatmaya çalışmadım.
Lan onları oraya atma ya. <laughs> Aa, ne yapmaya çalıştın?
Sonra Volkan'la biz genellikle Volkan'la her gün konuşuyoruz.
Biz full konuşuyoruz. Bu pişle her gün amına.
At at.
Her gün konuşuyoruz kanka.
Yangın çıkar kanka, söndürdün inşallah. <laughs> Poşet yanmaya başlar, sikerim götünü.
<laughs> Ara sıra şey yapıyoruz işte, dedikodu.
Aa!
Ne oldu?
Yanıyor yanıyor.
Kim yaptı onu?
Sakin ol kanka.
Lan sakin ol amına koyayım.
Orospu çocuğu, korktum, mal mısın amına?
Kanka aptal kağıt yanmaya başladı.
Ya korktum oğlum, mal mısın?
Peçeteye atmış. Kanka ben daha çok korkuyorum. Yangın çıkarsa nasıl söndüreceğim hani? <laughs> Tahta yanacak altında.
La basarım ben 2 dakika terlikle. Bir şey olmaz.
Ya yangın da.
Her neyse. İkinci, üçüncü de mi? Üçüncüde kaldık.
5 oldu.
Üçte kaldık değil mi?
3 pardon.
Kanka üçüncü de
Çok da bir özelliği yok orospu çocuğunun. <laughs>
evet işte fazla dedikodu yapıyoruz biz. Fazla şey yapıyoruz böyle. Ananı sikeyim bunlar böyle mi olmuş falan filan.
Bir hırka alıp geliyorum ben, üşüdüm ama.
Eğleniyoruz.
Koş oğlum. Koş.
Aynen, dedikodu için birebir biçilmiş kaftan.
Aynen.
Biz de çok yapıyoruz.
Yok be siz öyle. Hepimiz yapıyoruz ya. Bizde dedikodu çok fazla var kanka.
Mesela oyun oynarken en iyi anlaştığım oyun arkadaşı diyebilirim.
Aynen.
Çünkü kafa yapımızda
Gidiyoruz oğlum ya. Gidiyoruz gidiyoruz amına koyayım.
<laughs> Harbi ama.
hani hiç çocukta flame yok kanka. Hani yok işte ananı sikeyim kaybedeceğiz, şu olacak falan filan. Sadece ilişki konuşlarında var. Kanka işin şöyle olacak, böyle olacak. Diyorum ki böyle olmayacak. Güven bana. Hiçbir zaman güvenmiyorum ama her zaman dediğimi yapıyorum. Yapıyorum.
Battaniye mi aldın lan?
Giysin biri.
Ha.
Kim istiyor?
Ben üşümüyorum.
Sen biliyorum kanka.
<laughs> Sen yanıyorsun kanka.
Bana ne getirdim ben istemiyorum.
Tamam oğlum.
Heh. Öyle yani, üçüncü bu.
Ha ya alsaydın ya.
Kalsın orada. <laughs> Ya biri üşürse giysin diye gitsin.
Ne oldu, finishledik mi?
Yok.
Saymış da gene sayayım.
Heh.
Başladı mı?
He.
Kayıt. <laughs>
Kayıt akıyor. Hadi. Set.
Batu normal. <laughs>
<laughs>
Sen aklına koydun.
Orası çocuğu.
Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Ya oğlum o geliyor aklıma ya. Batu.
Batu çok insan.
O da insana benziyor, iyi.
Çok iyi.
Olur.
Koku alıyor.
<laughs>
Burnu büyük.
<laughs> Burnu var.
Batu'nun onun da aynı şekilde.
Umut nasıl bu kadar zorlanabilirsin amına koyayım?
Kanka böyle birden sorun <laughs> birden sorunca zor oluyor düşünce aktarmak.
Değil mi?
Düşünceleri şeye aktarmak. Kanka Batu korumacı.
Konuşmak kısaca.
Son zamanlarda mesela hissediyorum. Önceden çok hissetmezdim. Gene aynı gruptaydık ama iki yabancı gibiydik biz Batu'yla. Hani o genelde size daha samimi, ben de genelde size daha samimiydim.
Hı hı.
Hani Emre'yle gene de samimiydim. Ama Batu'yla hep böyle bir soğukluk oldu. Ama gitgide işte aramız şu an iyi. Allah bozmasın.
Oh.
Her zaman
Buradan Yasin okuyacak amına koyayım.
<laughs> Açıyor Kur'an-ı Kerim. <laughs> Elhamdülillah, elhamdülillah.
Tövbe tövbe.
ya yakından tanıdıkça o iç samimiyetini görüyorsun ama eğer uzak olursan her zaman böyle kendi
Beni bekliyor beni. <laughs> Çok var.
herkese normalde tanımadığın zaman kendini dışa kapalı biri olarak gösteriyor ama içten tanıdığın zaman hani içindeki gerçek samimiyeti falan görüyorsun. Ben Batu'yu tanıdıkça hani o içindeki samimiyet <laughs> ne gülüyorsun orospu çocuğu? <laughs> Sikerim ben lan bir şey konuşuyorum.
Adam
<laughs>
Ertan Şener gibi konuşuyor amına koyayım.
Sikerim ben yavşak.
Amına koyayım sohbet öyle bir ilerledi ki <laughs> şey gibi. Atardım seni aşağı. Zaten zar zor konuştum.
Hı. Hı.
Kekeledi amına. Neydi o?
<laughs>
Tufan hadi başla.
Kanka. Otur otur çöm bakayım başlıyoruz. Kanka ben buna çok çektirdim. Bir tek aranızda en çok başına bela açan.
Kalp.
Sağ ol kankam.
Bir tık aranızda Batu'ya çok bela açan
Umut 31 mi çekiyorsun?
Yok.
benim.
Yok yok.
Her şey çözüm buluyor benim her boka rahat sağ olsun. Her şeyde <laughs> her şeyde koşuya geliyor yardım ediyor.
Sağ ol kanka, teşekkür ederim.
Allah seviyorum Batu'yu.
Niye hep aynı şeyleri söylüyorsunuz oğlum çocuğa?
Sağ ol kanka.
Yo yo farklı benim dediklerim kanka.
<laughs> Oo, ne kadar farklı.
Farklı.
Ben bunları 1080p 60 FPS editleyeyim YouTube'a direkt atarım.
Ha.
Olduğu gibi.
Yüksek atıya atmayak da 3 yaşında bebeler bana laf etmesin.
Sonra kanka bu beni harbi çok dinledi çekti ya. Ben Batu'yu aramızda en çok yıpratan benim amına koyayım.
Sağ ol.
Öyle. Ama en çok taşak geçen de benim.
Umut abi seni sikebilir miyim?
İşte goril moril falan filan.
Ha.
Kesersin burayı.
Kanka gorili bilmeyen bir kimse kalmadı kanka artık.
Neyse başka. Kanka bir de korumacı aynen yani. Seni sahipleniyor amına koyayım. Çevre mevre her boku sağlıyor adam. Bu kadar. 3 tane oldu zaten.
Oğlum televizyon niye açık amına koyayım?
Üç, iki tane oldu.
Boşa elektrik gidiyor.
Siktir bir şey olmaz.
Tufan bir
Harcamıyorsun.
İki tane oldu.
dakika oldu daha.
İki tane oldu.
Aynen.
2 tane olmadı kardeşim.
Üç tane.
Çocuk hep 2 tane sayıyor, hep 5 tane saydım diyor amına koyayım.
Aynen. Mal amına.
Cümleyi birbirine bağlıyorum ya iki tane fazla.
Söyle hadi.
2 saniye sanıyormuş. Neyse başka.
Kanka başka? Yani her ortamda sıyrılıyor falan yani.
Oğlum benim bardağım nerede?
Ne?
Benim bardağımda kola vardı.
Bizi her ortama sokuyor, oylarını çıkartıyor.
İçiyor oğlum.
Öyle güzel huyları var.
<laughs>
Eyvallah.
Batu, Umut'un kolasını mı dikiyorsun kanka?
Ciddi mi senin mi?
Ben burada benim bardağım vardı da.
<laughs> Bu benimdi la valla.
Siktir et boş ver.
Buradakiydi. Değil mi?
Ha, Umut'unki yok oldu o zaman.
Yani benim çeyreğe kadar bir doluydu da yani. <laughs> Sağ ol ya.
<laughs> Artık yok kanka.
Bu kadar kardeş.
Ne dedin kanka?
Dedim dedim o biliyor.
Eyvallah kanka. Açmıştık bir şey çıkıyor.
Cerrah ben kendi aklıma seni söyleyeceğim.
Kanka tut ben.
Kanka Batu'nun bende iyi yanı yok.
Yani şöyle var.
Aa, aa, aa.
Aa.
Kanka ben Batu'yla 7/24 konuşuyorum.
Ama iyi bir yanını göremedim.
<laughs> Yok var, harbiden var.
Ne var kanka?
Tufan boncuklarını yiyorum.
Kanka Batu
Ye ye. <laughs>
çok güzel dert dinliyorsun kardeşim.
<laughs> Evet sağ ol kanka.
10 numara dert dinliyor. Hani senin sorunlarına çare bulmaya çalışıyor. Her türlü çözmeye çalışıyor. Batu'nun yetişemeyeceği bir konu olsa bile yetişmeye çalışıyor. Ailevi olsun, para desteği olsun, her türlü para desteği çıkar sana. Böyle bir çocuk.
Ziraat 10. Garanti 20.
Ziraat 10 mesela. Murat'tan az mı para aldı?
Şarjım bitiyor 5.
Tamam sıkıntı yok.
Benim mi?
Hızlı. Bu.
Benim. Hı.
Nereden biliyor kanka sen ikini oradan.
Korumacı. Harbiden korumacı kanka.
<laughs> Sen aklına koyduğunu.
Ağlayacak amına koyayım.
Sağ ol kanka. Yani Mac 1'den sonra korumacı aldığım şeyini hayata getirmişsinizdir kanka.
Korumacı kanka.
Merak etmeyin.
Ne bakıyorsun amına koyayım?
Amına koydum.
O değil, öyle değildi. Şöyle dedi. Ne bakıyorsun lan yarra?
Mal ama.
Orada hiçbir yetkili bir şey demedi mi? Kardeşim neye bağırdın?
Kanka ben direkt merdivenden dedim ki ne bakıyorsun lan yarra falan diye bağırdım. Herkes bana şöyle bakıyor üstten böyle. <laughs>
Gel lan dışarı. <laughs>
O da 1.60 boyla.
Ben üstteyim.
Bak gel amına koyayım.
Dışarı çıktık, araba geldi direkt amına koyayım.
Ne dışarı araba geldi. Başka. Aklıma gelmiyor şu anda.
Hadi ayarlak.
Son.
Aklıma gelmiyor kanka. Daha var. Çok iyi özelliğim vardı.
Sağ ol kanka.
Ya her şey kısa yol buluyor kanka. Her şeyin indirimini buluyor.
Ha, her şey bir kısa yol biliyor. Tek sıkıntı dolandırıcı biraz.
<laughs> Biraz dolandırdım.
Bu ikisine bunu ekle.
<laughs> Evet.
Türkiye olarak bu iki amca ekle o dolandırıcı olayı.
<laughs>
Biri benim paramla bilgisayar aldı. Diğeri kanka benim paramın kimliğimi alıyor ama benden bir yandan kola da alıyor.
Benimki de Netflix aldı kanka Batu'da eyvallah.
Batu Netflix'e 100 lira aldı Tufan'dan.
Kartından bir şey mi sipariş etmişti? Kartından yemek almış.
He, benim kartımdan döner sipariş etmeye çalıştı. Şu ev kiraladığım gün.
Evet biliyorum kardeşim.
Bana mesaj geliyor. <laughs> Kartımızın şifresi. Kartta para yok bir kuruş. Olsa çekecek amına koyayım. Kanka her şeye bir çare bulmaya çalışıyor. <laughs>
<laughs> Orada çekseydi çok epik olmaz mıydı?
Yok olmaz kanka. Paparam geldi ikinci güne. İkinci gün kartımın her şeyini almış. Yemek sepette kaydetmiş. Bir de alışveriş yapıyor.
Aa, aa paşa.
Hiç kredi kartına girmedi kanka. Otomatik onayladı, direkt bana mesaj geldi.
Aa.
Gidiyor.
Biliyorum ama ne sipariş ediyordu?
6 tane tavuk şiş kanka.
Döner döner.
Aa, 6 tane bir de.
100 lira falan.
<laughs>
Kartta kaç var? 3 lira mı ne var amına?
Orada şey sandım kanka 300 lirası falan filan var oradan öderiz.
Oradan öderiz.
Abay kumanday.
<laughs>
Kanka her şeye bir kısa yol buluyor.
Bu adam nasıl diyordu? Aa, bak.
Adam benim duom.
Kanka abay kuman bir şey sallıyor.
<laughs> Abi kumanda.
Kumandan anlıyorum sadece.
<laughs> Benim duom kanka bu arada. Her oyunda bu piçle anlaşıyor. Şarkı zevki çok güzel. Öyle kanka.
Bu kadar yeter.
Yani bu kadar.
Aynen ben de ekliyorum.
Tamam.
Şarkı zevkiyim.